Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş, Türkiye hakkında yabancı basında yer alan haberlere hep birlikte göz atacağız. Bugünün ilk haberi The Guardian'dan. İsrail'in itirazı üzerine Türkiye'nin Gazze'de kurulacak beş bin kişilik huzur ve istikrar gücüne dahil edilme ihtimalinin oldukça düşük olduğu belirtiliyor. Gazze'de savaş sonrası oluşabilecek güvenlik boşluğunu doldurmak için planlanan bu çok uluslu güce ülkelerin katılımı konusunda İsrail'in onayı aranıyor. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, İsrail'in bu talebini doğruladı ve Türkiye'nin bu güce teklif ettiği askerlerin muhtemelen kabul edilmeyeceğini belirtti. Buna karşın Türkiye, Gazze'nin yeniden inşası sürecinde yer almak istediğini açıkladı. Bölgedeki bu gerginlik ve görüşmeler elbette küresel çapta geniş yankı uyandırmaya devam ediyor. Le Monde gazetesinden gelen bir haberse Türkiye içinde siyasete dair bir gelişme üzerineydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kongre sırasında oy satın alma suçlamalarıyla ilgili dava, Türk yargısı tarafından temelsiz bulunarak reddedildi. Parti bu iddiaları başından beri reddetmekteydi ve hükümeti yargıyı bir siyasi darbe için kullanmakla suçlamıştı. Bu karar ülke içindeki siyasi gerginliklerin ne kadar yüksek olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bir başka haberde Türkiye'nin savunma alanında uluslararası işbirliklerine dair adımları dikkat çekiyor. A P News, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin Katar ve Umman'la ikinci el Eurofighter Typhoon savaş uçakları alımı konusunda müzakerelerde bulunduğunu bildirdi. Bölgesel güvenlik gerginlikleri sürerken Türkiye'nin hava kuvvetlerini güçlendirme çabaları stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor. Ayrıca yine A P News ve Reuters kaynaklarında yer aldığı üzere Türkiye'nin Ege Denizi'ndeki kıyılarında maalesef trajik bir göçmen faciası yaşandı. Bir lastik botun batması sonucu en az on dört kişinin yaşamını yitirdiği bildirildi. Olayın Bodrum yakınlarında gerçekleştiği ve kurtarma çalışmalarının halen sürdüğü belirtiliyor. İnsanların hayatta kalabilmek için çıktığı bu tehlikeli yolculuklar ne yazık ki trajik olaylarla sonuçlanmaya devam ediyor. Denizcilik ve ticaretle ilgili bir başka haber de B B C'den geldi. İskoçya'da bir denizcilik şirketi olan CalMac ve C M A'nin personelinin Türkiye'ye gemi inşaat projeleri için gönderildiği açıklandı. Bu süreçte yaklaşık bir milyon sterlinlik bir harcama yapıldığı ifade ediliyor. Türkiye, büyük ölçekli denizcilik projelerindeki etkinliğini perçinliyor gibi görünüyor. Bugünkü gündemde yer alan haberlerimiz bu kadar. Türkiye uluslararası arenada birçok farklı konuda dikkat çekmeyi sürdürürken hem kendi bölgesinde hem de küresel ölçekte önemli bir oyuncu olmayı başarıyor. Fason Radyo'dan bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Fason Radyo.